Ayşe Şasa, beş Mart bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde İstanbul'da doğmuş bir Türk yazardır. Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarından biridir. Roman yazarı, öykü yazarı ve deneme yazarı olarak tanınır. Ayşe Şasa, Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuş ve yüksek lisansını tamamlamıştır. Edebiyat çalışmalarının yanı sıra edebiyat eleştirileri de yapmıştır. Ayşe Şasa'nın eserleri genellikle insan ilişkileri, aşk, kadın deneyimi ve toplumsal konular üzerine odaklanır. Romanlarında duygusal derinlik, psikolojik çözümlemeler ve gözlem gücü ön plandadır. Ayşe Şasa'nın en ünlü eserleri arasında Bir Yaprak Düşerse, Kurşun Kapı, Yastığın Nesi Var ve Bir Düş Gördüm yer almaktadır. Eserlerinde sıcak bir anlatım tarzı, etkileyici karakterler ve güçlü bir hikaye anlatıcılığı vardır. Ayşe Şasa, dil ve anlatımında akıcı bir üslup kullanır. Eserlerinde duygusal detaylara ve inceliklere yer verirken, toplumsal meselelere de değinir. Ayşe Şasa, Türk Edebiyatı'nda önemli bir kadın yazar olarak kabul edilir. Eserleri, insan ilişkilerinin karmaşıklığını, kadın deneyimini ve toplumsal dinamikleri başarılı bir şekilde işler.